Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sevgili kardeşlerim, bir ayet-i kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor: Muhammed Allah'ın Resulüdür. Onunla birlikte olanlar inkârcılara karşı çetin, kendi aralarında ise merhametlidirler. Fetih Suresi yirmi dokuz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor: Kim bana kasıtlı olarak yalan isnad ederse, cehennemdeki yerine hazırlansın. Buhari, İlim otuz sekiz. Allah'ım, Resulün Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme yapılan her hakareti kalbimizin en derininden reddediyor. Mahzun kalbimizle sana sığınıyoruz. Sen ki Habibini alemlere rahmet olarak gönderdin. Ona dil uzatanlara karşı kalbimizi kalkan, sözümüzü siper eyle. Bu ümmete hürmeti olmayanları rezil, Rasulüne dil uzatanları zelil eyle Allah'ım. Hakkı hak bilmeyenleri hakikatin nuruyla kör eyle. Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve selleme muhabbeti olmayanları merhametinden uzak eyle. Kalplerimizi onun sevgisiyle doldur. Dillerimizi ona salavatla süsle ve bizleri onun şefaatine layık kullarından eyle. Ey intikam sahibi olan Allah'ım! Resulüne düşmanlık edenleri senin adaletine havale ediyoruz. Onları dünyada rezil, ahirette perişan eyle ve bizlere Resulüne sadakatle bağlanmış, diliyle ve kalbiyle onu savunmayı şeref bilen kullarından olmayı nasip eyle. Ya Müntekim, Ya Aziz, Ya Cebbar! Habibine sadık ümmet eyle. Amin.